Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi analiziyle karşınızdayım. Ömer'de önümüzdeki haftada bizleri neler bekliyor? Kızlar kurtarılacak mı? Gamze'nin durumu ne olacak? Ömer ve Gamze arası yaptıklarından dolayı açılacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, kızların kurtarılması artık çok az bir zaman aldı. Bu hafta kurtarılmasa bile önümüzdeki haftaya kesin bir şekilde kızlar artık oradan kurtarılacaktır. Merak etmeyin. Öte yandan Gamze ve Ömer arasında da tabii ki de soğuk savaş devam ediyor diyebiliriz. Ömer aslında Gamze'yi hiçbir zaman aldatmadı ama dediğim gibi Gamze'nin paranoyak hareketleri ve bu yaptığı bazı olaylar tabii ki de Gamze ve Ömer'in arasını açacaktır. Tabii ki buna da destekleyen ise İzzet amca. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Gamze'yi nasıl bir sonuç bekliyor. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kimler Gamze ve Ömer ayrılmasın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Ömer dizimizin analizinde görüşürüz. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.